Evet, e, birden ona kadar olan bütün sayıları, rakamları öğrenmiştik. Şimdi on ve yirmi arası, yani on bir, on iki, on üç, on dört onu öğreteceğim. Bunun için önce öğrendiğimiz sayıları yazıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır yazıyoruz. Bunların hepsinin önüne bir yazmamız gerekiyor. bir, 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 bir. Hepsinin önüne gördüğün gibi bir yazıyorum. Ve sayılarımı okuyorum. on. onu zaten tanımıştık. bir ile sıfır yan yanaydı. Sonra iki tane yan yana bir, bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diye gidiyor. Bunu öğretmek için önce birden sıfıra kadar olan rakamların hepsini yazdırıyorsunuz. Sonra da önüne bir yazdırdığınız zaman bu sayının on bir, on iki, on üç olduğunu gösteriyoruz çocuklarımıza. Böyle bir çalışma yapabiliriz. Önce sayıları tanırlar. Mesela on birleri bulmaca yapabiliriz. Hani aynı diğer sayılar gibi karışık sayılar yazarsınız. Böyle rastgele. Sonra çoğaltırım. Bu sayıların içinden on birlerin hepsini bul, yakala dersiniz. Orada bakar bakar iki tane bir yan yana on birleri bulur. Sonra aynı işlemi on iki için, on üç için, on dört için diye şekilde yaparsınız. Her güne bir sayı verirseniz daha iyi olur. O zaman kafaları karışmaz. Çocuğumuz için böyle bir sayfa hazırlarız. Hangi sayıyı öğreteceksek o sayıyı yazarız. Hatta birazcık daha büyük, bir tık daha büyük yaparsak daha kolay fark ederler. on biri mesela öğretiyoruz. Unutmayın, her güne bir sayı, sayı alalım. Hatta aralarına mümkünse birer gün koyalım ki kafaları karışmasın. on birleri bulalım bakalım. Evet, burada var, yakaladım. Baktım, unutma, iki tane bir bir yan yana olacak. Efendim? Evet. iki tane bir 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 bir. Neredesin on bir? İşte buradasın on bir. iki tane bir bir bir. Ha? Evet, iki tane bir bir yan yana. iki tane bir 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 bir. Burada da var. Neredesin on bir? Hey on bir, seni bulmam lazım. İşte buradasın. Ve son bir tane kalmış ama ben onu hala göremiyorum. Bana yardım et lütfen. Nerede dedin? Ha, burada mı? Tamam. Ve bütün on birleri yakaladık. İşte böylelikle on bir sayısını öğrendik.